Oğlum nereye gidiyorsun lan sen yine? Piyasayı seviyorsun lan. Nereye gidiyorsunuz?
Başla yarış.
Oğlum yol biraz kötü. Yol dikenli, ayağını seven gelmesin.
Hadi.
<laughs> Yapıştın. <laughs> Yapıştın. Nereye oturdun? Allah döndürüyorsun. Döndür. Hoppa ya. Çevir. Of be, oğlum döndürüyorsun lan. Beyblade'çi seni. Hoppa. Koş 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 koş. Gol olacak. Gol olacak. Koş. Gol at. Oğlum golcüsün lan sen. Sen golcüsün lan. Gel buraya. Aslanım benim. Gol. Su çek bakayım. Su. Yeter artık, bıktım ya. Ben bu kadar arabaya binmiyorum ya. Arabada araba, arabada araba. Bıktım lan. Ava ava. Arabaya gidelim. Süreceğim mi? Bin. Oğlum oturdun lan. <laughs> Hazır mısın?
Hadi.
Basıyorum o zaman gaza. Ne diyorsun lan? İneceğim mi yoksa? Çekeyim mi sana? Hadi görüşürüz. İn hadi. <laughs> Şaka yaptım. Oğlum doğrudur lan arabada. Koltukları biz de diyorsun lan. Anam kim geldi?
Baba.
Baba geldi. Anam. Hadi dit.
Hayır.
Her gün aynı senaryoyu yaşamak zorunda mıyız lan biz? Gideceksin.
Ama.
Gel gel gel. Aba yok. Aba bitti. Bye bye. Aba bitti. Bye bye. Oğlum sen yine nereye gidiyorsun lan? Tut elimi. Zı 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 zı. Hoppa. Hadi gel gidelim. Oğlum seviyorsun lan araba.
Aba.
Sen süreceğim bugün. Sen süremezsin be. Sürebilir misin lan yoksa? Ben yap bakayım.
Annem.
Oğlum sürüyorsun lan. Ehliyetin var mı? Stajyer ehliyet. <laughs> Nereye gidiyoruz? Oğlum gaz almaya geldik lan. Ya ne yapıyorsun sen ya? Çek şu elini. Pis. Para ver. Oğlum paranın yerini de biliyorsun ha. Buna ne gelir? Buna 10 metre gideriz. 20 metre, 30 metre. Hadi o zaman gazlayalım moruk. <laughs> Oğlum ip seviyorsun lan.
Egemen.
Git istediğin yere.
Selam söyle.
Aleykümselam. Koş arabaya götür bunu. Arabaya götür. Fıtı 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 fıtı. Koy arabaya. Başarabilirsin. Yardım. Zınks. Koyduk. Oğlum onlar kız şeyi lan. Kız mısın lan sen? Kız mısın sen? Allah Allah. Gel buraya. Allah'ım delireceğim bak. Oğlum sen erkeksin erkek. Bunlar kız şeyi. Gözleme verin bana de.
Buyurun, hoş geldiniz efendim. hoş geldiniz.
Anam, ne diyor?
Merhaba, merhaba. Hoş geldin. Nasılsınız? Nasılsın? Senin adın ne? Ben seni yiyeyim azıcık.
Mama de mama.
Mama yiyecek misin?
Aç. Oğlum ne açıyorsun? Oğlum sarma seviyorsun lan. Kapat. Tamam bırak. Egemen.
Tamam.
Am yap. Sarma yemeyecek mi? Abi yer o zaman. Ayran var burada. Oğlum ayran seviyorsun lan.
Oğlum sen ayran mı içiyorsun lan? İç bakayım. İç bakayım görsün. Dost düşman çatlasın. Afiyet olsun. Güzel mi? Oğlum ne yapıyorsun sen, bunu süremezsin. Neden? Oğlum sen ne oldun lan? Kollar yetmiyor ama. Şimdi sürebilirsin işte. De, de. Oğlum yine buldun lan kendine göre bir şey. Egemen. Bip. Oğlum hızlı seviyorsun lan. Ay dokunma. Basma bir şeye. Basma bir şeye patlat olursun. Bir bu motorun sahibinden dayak yemenin onu da yiyeceksin. <laughs> Oğlum yapma bak dövecek. Abla senin mi bu? Abla seni patlat yapacak artık, in.
Otur otur.
Oğlum otur dedi. Oğlum izni kaptın lan. Yeter be. Utandırıyorsun bizi hep be. Sürekli utandırıyorsun bizi artık be. Nasıl süreceksin hadi bindin de. Kolları yetmiyor. Gazla. Gel arabaya gidelim hadi be.
Hayır.
Ya araba sürelim ya.
Hayır.
Ya oğlum atla biniyorsun eşeğe biniyorsun sen de ya. Ya. Oğlum hadi in artık. Oğlum sahibi dövecek seni artık, insene. Hadi gidelim. İn hadi.
Hayır.
Evet. Oğlum yine mama yemeğe mi geldi lan? Ne yiyeceksin? Bundan yiyecek misin? Oğlum katık seviyorsun lan. Al bakalım. Nasıl? <laughs> Gözleri kaydı. Biraz da çay. Hoppa sıcak. Oğlum bugün iyi besleniyorsun lan. Yumurtanı Oğlum katık kalmış lan dudağında. Biraz da salata. Al. <laughs> Bu ne? Doydun mu?
Doydum.
Oğlum biz İskender'e mi gitsek lan? İskender seviyor musun? Gidelim mi?
Dedi.
Ne zaman?
Amin.
Amin mi? Amin de konunun hiçbir alakası yok ya. Dövme. <laughs> Ver, ver lan şuna. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum, bu hareket ne böyle? Oğlum gidiyor. Nereye gidiyorsun? Dedeyi mi döveceksin? Oğlum, oğlum dede geldi. Vur. Oğlum dosta düşmana. Dövme.
Yapma lan. Çekil başımdan.
Yine cuma, yine amin ve yine sen. Oğlum cumayı seviyorsun lan. Toros seviyorsun lan. Sen yap bakayım. Oğlum caminin şaklabanı mı oldun lan sen? Oğlum ne buldun lan yine? Oturayım mı diyorsun? Bitti. Şaka da yeme. Mama istiyor musun? Egemen. Namazını kıl. Namazını kıl. <laughs> O kadar uzağa gitmeye gerek yoktu ya. Oğlum kaptın mı lan yine şekeri? Açayım hadi. Hoppa da bakalım. <laughs> <laughs> Eve gidelim mi artık be? Bir bizim ayakkabılarımız kalmış lan. Bu cuma da böyle bitti. Egemen, geldiğimde bağıracaksın, tamam mı?
Mama.
Hadi 3, 2, 1. Oğlum yapıyorsun lan. Sahne 2. Ayağa kalk. Şimdi ben sana git dediğimde kapıyı açıp gideceksin, tamam mı? Hadi 3, 2, 1. Kapıyı aç git. Tamam gel.
Helal olsun olabilir ya.
Oğlum futbolu seviyorsun lan. Yeşil sahaların aranın ismi. Gol atacak mısın? Hadi gol at o zaman. Oğlum koşuyorsun lan. Nereye gidiyor? Su çek bakayım. <laughs> Egemen. Oğlum koy. Alfa çocuk Egemen. At bakalım. Zınks. Hoppa. Egemen gel hadi namazımızı kılalım. Orucu hak edelim. <laughs> Ne diyorsun? Oğlum ağzındaki ne senin? Egemen. Oğlum orucu bozdun mu? Benimkini de mi bozacaksın? Yapma. <laughs> Hayır. Anne. Öğlene kadar mı yoksa seninki? Adam olanı çok bile. Ben istemiyorum. <laughs> Oğlum orucu bozacağım lan benim. <laughs> Dede halde. Oğlum dede şeker seviyorsun lan de.
Yasak yasak.
Yeter lan. Ver bakayım. Ham yap. <laughs> Tamam sen ye hadi sen ye. Ham yap. Oğlum orucu bozdun lan. Bozdun lan orucu. Ailenin yüz karası. Çık git lan bu evden. Bir daha gelme. Nasıl uyandın? Orucu uykuya tutturdun. Olmaz. Bize yakışmaz. Ay. Uyandın mı sen? Göbeğe bak be. Oğlum sen şişmansın ha. Ye ye ayı gibi olsun. Allah oğlum bu ne lan? Göbüşlü Egemen. Göbek erkeğin balkonudur. Hemen tarayalım. Oğlum jön oldun lan. 2 dakikada jönoviç oldun. <laughs> 3, 2, 1 bağır Egemen. Egemen otur. Ha, hadi.
Ya yapma.
Egemen otur. Tamam yatsın yatsın. Yatarken dön. Bağır.
Çok iyi.
Hazır mıyız? Lan iyice dayak arzusu oldunuz lan. <laughs>
Çok iyi oldu. Çok iyi. Çok. Ne bağırıyorsun lan, ben sana bağırmayacak.
Hayır sadece ben sana bağırılmayacak demedim mi Çat?
Ben sana bağırmayacak demedim mi?
<laughs> At bakalım. Zınks. Oğlum futbolu seviyorsun lan. Hadi bakalım koşu yoluna. Şut vur. Gol at. Şut çek. Oğlum sen golcü mü olacaksın lan yoksa? Golcü müsün sen? Be. Sağlardasın ulan. Pas at. Pas at. Oğlum sen nasıl top sürüyorsun böyle? Ananı satayım. Aldım. Hop. Zınks. Gol.
Oğlum yine cuma, yine amin ve yine sen. Hadi bakalım zık. Çat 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 çat. Oğlum abdestsiz cumaya gidilmez, doğru mu? Amin yap bakayım.
Amin.
Oğlum amin seviyorsun lan. Egemen gel hadi oruç duamızı yapalım. Orucu hak edelim. Egemen? Oğlum o boynundaki ne? İftarı mı bekliyorsun? Ezan olur olmaz fört fört çekecek misin? Nedir o? İç bakayım biraz. Ama orucun bozulur. Nasıl yani? Bozacak mısın? Milyonların önünde oruç mu? Egemen. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum sana bir gün tam oruç tutturamayacağız mı lan biz? Bıga bıga lan artık. İçtin mi? Aç bakayım ağzını. Oğlum harbiden içmiş lan. Terk et bu evi artık. Hadi bay. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Bir daha gelme ama bak. Kim o? Egemen. <laughs> Hoş geldin Egemen.
Baba.
Kim o? Gel. Oğlum Egemen yıllar oldu kardeşim. Çok değişmişsin. Bu kaşlar, bu göz. Kaşlar aynı gerçi, gel. <laughs> Egemen. Oğlum yine cuma, yine sen. Neler oluyor? Her cuma. Bu ne sevgi lan böyle? Bu ne iman sevgi? Aha çekmiyor araba. Oğlum gel buna buna. Gel. Oğlum Toros seviyorsun lan. Dedele Toros keyfi mi lan?
Bak orada gördün mü?
Gel.
Olacaklardır. Onun için bizler bunları tek tek
Oğlum caminin şaklabanı mı oldun lan sen?
Peygamber Efendimiz'den sonraları affolur. Evet. Allah'ın rızası için bunu tutarsa bütün geçmiş Peygamber Efendimiz hani Mide ile alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değer verin.
Egemen.
Yani
Oğlum geldin mi? Egemen. Sen amin yapmayacaksın oğlum.
Amin.
Git yap hadi. Oğlum ne buldun lan yine? Gökhan abi sakat diye araba mı buldun lan? Bidin mi? Oturayım mı? Oturayım mı diyorsun? Tamam oturayım.
İki ekmek aldım eve gidiyorum.
Seni var ya bunun sahibi döver. Pat pat yapar. Terk et bu evi artık. Hadi bay. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Bir daha gelme ama bak. Kim o? Egemen. <laughs> Hoş geldin Egemen.
Baba.
Kim o? Gel. Oğlum Egemen yıllar oldu kardeşim. Çok değişmişsin. Bu kaşlar, bu göz. Kaşlar aynı gerçi, gel. <laughs> Egemen. Niye gol atmıyorsun? Oğlum sen amatör müsün lan yoksa? Egemen çıkardı. Alfa vurdu ve gol. Alamıyor musun? Koş lan o zaman. Egemen gole gidiyor. Kaleci kalesinde. Egemen ise tam bir tehlike. Kaleciyi aldı karşısına. Sordu sağa mı atayım sola mı atayım? Egemen bu pozisyonları affetmediğini herkes bilir. Kısaca ona Osimhen Egemen de derler. Hadi artık be. <laughs> Oğlum maç bitti. Aman tanrım. Bir tane daha şut. Kaleci yapacak arası. Top çizgiyi geçti. Egemen su çekti. Su çek.